Merhaba arkadaşlar, bugün Karadeniz'e özgü pepeçura tatlısı yapıyoruz. Burada kendi yaptığım şekersiz üzüm suyum var. Ocağımızın altını yakıyoruz. 1 kilo konsantre üzüm suyumuzu içine döküyoruz. Şimdi nişasta sosumuzu hazırlıyoruz. Aşağı yukarı yarım çay bardağından fazla da su koyduk. Hatta bir çay bardağı da diyebiliriz. Kaynayan üzüm suyumuza şimdi nişastalı sosumuzu döküyoruz. Kolayca yapabileceğiniz çok güzel, pratik ve güzel bir tatlı. Tatlımızın dibi tutmasın diye sürekli karıştırıyoruz. Rahat servis edebilmek için tatlımızı şöyle sürahiye alıyoruz. Dökmeden, damlatmadan yavaş yavaş koyalım. Kıvamı da çok güzel olmuş bu arada. Birer kaşık pirinç fıstık koyarak servise hazır hale getireceğiz. Pepeçura tatlımız hazır. Afiyet olsun.